Sırada hafif ekşili bir tatlı olan vişneli ayva tatlısı yapacağım.
Ayvaları yıkayıp soyduktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. İçlerini bir bıçak yardımıyla oyarak çekirdeklerini çıkarıyorum. Kalan ayvayı soyup rendeliyorum. İkiye bölünmüş ayvaları fırın tepsisine alıp ortalarına rendelediğim ayvayı yerleştiriyorum. Üzerlerine ayıklanmış vişne ve toz şeker serpiyorum. Vişne suyu gezdiriyorum. Karanfil ve çubuk tarçın ilave ettikten sonra ardından su gezdiriyorum. Tepsiyi folyo ile kapatıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında elli dakika pişiriyorum. Soğuttuktan sonra üzerine kaymak, ceviz ve dövülmüş fıstık ekleyerek servis ediyorum. Afiyet olsun.